Tam beş yıl geçti. Dünyaya gelen bir çocuğun düşünün ki koştuğu, konuştuğu, derdini anlattığı bir süreç. Ama biz bu süreçte çok üzgünüm ki beş yıllık süreçte hiç kimseye derdimizi anlatamadık. Hiç kimse bizi anlamak istemedi. Hiç kimse bizim derdimize hemhal olmak istemedi. Bu beş yıllık süreçte hukuk içerisinde kalarak hukuku çiğnemek istemedik. Ülkemize dirlik düzen olsun, huzur olsun, kardeşlerimiz karşı karşıya gelmesin diye çaba sarf ettik. Ama ve lakin bu çabamızı kimse görmek istemedi bizim. Buradan Türkiye'yi yönetenlere sesleniyorum. Sizler canınızın istediği zaman her şeyi nasıl yaptığınızı gözümüze soka soka gösterdiniz. Görüyoruz ki on yedi Aralık'tan sonra sizlerin canı acıdığı zaman neler yapıyormuşsunuz, nelere kadirmişsiniz. Ama ve lakin ki beş yıllık süreçte biz onca çocuk, on iki tane çocuk var. Onların gözyaşlarını, bizlerin dertlerini bir nebze olsun telafi etme yoluna gitmediniz. Sayın Bülent Arınç Bey on yedi Aralık'tan sonra aynen şöyle bir cümle kurdu ve televizyonun başında izlediğimde yüreğim acıdı. Şunu söylüyordu: yasaları çiğneyen, yasalara aykırı hareket edenlerle ilgili gereği yapılacaktır. Peki ben de buradan söylüyorum. Bizim beş yıl önceki yasaları çiğneyen Sayın Ulaştırma Bakanı ile ilgili, sizin bürokratlarınızla ilgili ne yaptınız? Ne yaptınız? Çok kızgınım, çok üzgünüm. Aynı zamanda bir din kardeşiyim olarak gördüğüm insanlara son derece kırgınım. Bu beş yıllık süreçte sizin canınız acıdığı zaman yasaları çiğneyenlere nasıl muamele ediyorsanız bize gelince yasaları çiğneyenlere neden aynı muameleyi reva görmediniz? İlla sizin canınızın acıması mı gerekiyor? Vatandaşın canı acıdığı zaman neredesiniz? Muhsin Yazıcıoğlu size gerçek manada kardeşlik yapmıştır. Ama siz Muhsin Yazıcıoğlu'na kardeşlik yapmadınız, yapmamaya da devam ediyorsunuz. Biz beş yıllık süreçte adam gibi bir muhatap bulamadık. Şunu gördüm ki beş yıllık süreçte, çok üzgünüm ülkem adıma, Türkiye Cumhuriyeti'nde kişiye, zamana, duruma göre değişen bir adalet sistemi varmış.
Biz bu adaleti isterken kendimiz için de istemedik, Türkiye için istedik. Niye istedik? Türkiye'de bir daha böyle vahim olaylar gerçekleşmesin diye istedik. Ama siz ne yaptınız? Üstünü örttükçe örtmeye çalıştınız, örttükçe örtmeye çalıştınız. Önce karla örttünüz, sonra da farklı şekillerde örtmeye çalıştınız. Ölüler üzerinden siyaset yapmayın diyorlarmış. Ne kadar acı. Hak aramak şimdi siyaset yapmak mı oldu? Biz hakkımızı arıyoruz, hakkımızı. Siz nasıl hakkınızı arıyorsanız biz de hakkımızı arıyoruz. Bizi sustukça ne zannediyorlar acaba? Aptal falan mı zannediyorlar? Biz aptal falan değiliz. Karşınızda böyle aptal insanlar var da zannetmeyin. Biz ülkemizde dirlik ve düzenin, huzurun olmasından yana çaba sarf ediyoruz. Kimseyi kışkırtmıyoruz. Kimseyi birbirine düşürmeye çalışmıyoruz. Kimsenin arasına nifak tohumu sokmaya çalışmıyoruz. Çalışsaydık bunu helikopterin düştüğü andan itibaren yapardık. Buradan tekrar sesleniyorum bu ülkeyi yönetenlere. Koca beş yıl geçti. Kardeşim demekle kardeş olunmuyor. Seçimden seçime hatırlanan kardeşliği asla kabul etmiyorum. Buradan bir an önce Muhsin Yazıcıoğlu'nun size yaptığı kardeşliğin aynısını bekliyorum. Sizler Muhsin Yazıcıoğlu'nun size nasıl bir kardeşlik yaptığını benden çok daha iyi biliyorsunuz. Sizler dile getiriyorsunuz bunu. Onun için de Muhsin Yazıcıoğlu'nun yaptığı din kardeşliğinin aynısını tezce, hiç gecikmeden bir an önce bizlere teslim edin lütfen. Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol arkadaşları, dava arkadaşları, dostları seçime giriyor. Türkiye'nin her tarafında. Tabii ki bize yakışan da onların yanında olmak ve onlara destek olmaktır.